Kitabı açınca başlar yolculuk, okuma stratejisiyle artar mutluluk. Tahmin ederim, sorarım, özetlerim, anlamaya çalışırım, ipuçlarını izlerim. Başlığı okurum önce, ne anlatacak bana, alt başlık resim varsa bakarım onlara. Tahmin yürütürüm, ne olabilir konusu, hazırlanırım zihnimde metnin duygusu. Okurken sadece okumam, anlamaya bakarım, soru sorar düşünür, metne odaklanırım. Okuma stratejisi yolumu aydınlatır, anlamamı kolaylaştırır, zihnimi uyandırır. 5. sınıfta öğrendim bu işi, kitapla kurarım güçlü bir ilişki. Altını çizerim bilmediğim sözcüklerin, tadikle anlamına bakar, güçlendiririm dilimi. Özet çıkarırım, ana fikri bulurum, metni bitirince kafamda canlandırırım. Kendi cümlelerimle anlatırım okuduğumu, stratejiyle gelişir her okuma yolculuğum. Okuma stratejisi yolumu aydınlatır, anlamamı kolaylaştırır, zihnimi uyandırır. 5. sınıfta öğrendim bu işi, kitapla kurarım güçlü bir ilişki. Tahmin, sorular, özet ve canlandırma, hepsi birer araç anlamada yol alma. Sadece gözle değil akılla okurum, stratejiyle bilgiyi beynime dokurum. Şarkıcı öğretmenle kitapları sevdik, okuma kültürünü birlikte öğrendik. Her kitap yeni bir dünya demek aslında, stratejilerle okursan kalır aklında. End.